Merhabalar herkese, ben Mahmut Esatçıyım.
Man.
Bugün sizlerle birlikte The Walking Dead biri oynuyoruz.
Hi there.
Birazcık ilerlettim çünkü bayağı uzundu. Sizinle The Walking Dead bölümlerine başlıyor. Sakin ol kız çocuğum.
Did you kill it?
Yes.
Yes.
It's okay. I think she was a monster.
Önemli değil.
I think so too. You've been all by yourself through this?
İyi misin?
Yeah, I want my parents to come home now.
Annemi e, ısırdılar.
I think that might be a little while, you know?
Oh.
Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then.
Dikkatli miydin? Bana bak. Benimle kal.
What should we do now?
Sen nereden geldin? Ee, look at the form.
We need to find help before it gets dark.
Aynen.
Yeah, it's not safe at night.
Soru işareti neymiş yavrum?
Let's go. Stay close to me.
Gidelim buralardan. Keseyim ben buraları. Evet. Oyun şimdi eğlenceli hale gelmeye başlıyor. Ben de yalalıyım amına. Bu ne oğlum? Bu ne diyor? Telsizmiş. Kızım oldu lan bu benim. Open. Open open. Gider misiniz?
Oh, man.
I ain't never getting home to Mama at this rate.
Ben yardım istemiyorum bunlardan.
Sucks.
Bizi gebertirler amına koyayım.
Man, it's hot this night.
Bundan eminim. Bizi gebertirler amına.
Let's go somewhere safe that's close, okay?
Evet, devam ediyoruz. Küçük bir seslenme oldu. O da birisi gitti.
That's a good idea.
Hadi gidelim. De ben buna hiç güvenmiyorum dersem.
Hey, man!
Holy shit!
Don't eat us!
We're not gonna hurt you.
Sakin ol. Isıramadım.
Yeah. Thought for a second you and the little one were both gonna give us the chip.
O zaman bacağından oldu lanet herif. With the form.
We need help.
Are you trying to get out of here? Because you should be. Those things are all over the damn place.
Yavşağa bak. Edemeyiz diyor bir de.
I haven't seen anything as gnarly as this neighborhood since downtown Atlanta, fifteen miles back. I'm Sean.
Hmm.
Sean Green.
Lee, this is Clementine.
Ona dokundurmam.
I'm Chet.
Dokundurmam.
We shouldn't be out in the open like this. How about you help us clear the way, and we'll take you and your daughter out of here and down to MacFarlane's farm.
Gebertirim sizi. Seni gebertirim.
It should be safer there.
I'm not her dad. I'm
Diyor bir de. My sister.
her babysitter. Her parents are out of town.
Let's get going.
Kızım lan o benim.
Staying put for too long is a mistake.
Dur, baby sister. Kardeşim.
What do you want to do?
I...
Birden kulaklık düştü. Yardım et diyor. İttir. Başka? Boş yer oğlum bakmayın. Heh. Elinizde bir pompa, bir pompa tüfek yok değil mi? Bin öne.
As babysitters go, I'd say her parents owe you a tip.
Aferin. Ya. Annesi. Yazık la. Üzüldüm. Akşam oldu. Nasıl akşam olduysa bir de buna koy. Ah geçiyor yolculuk kırarı ömürden. Aşkım benim. Kimse dokunamaz sana. Ben bunu kardeşim olarak belledim ama. Hmm. Bir ses denedim de. Bizi evlerine getirdi herhalde. Çok cömertsiniz de. Gerek yok da buna koyayım. Biz yaşadık.
Hey, Sean, I'm gonna run on home.
Pompa tüfek verselerdi sadece. O da vardı zaten.
My mama's gonna be in a snit.
Niye almadıysa.
No sweat, man. I'll catch you tomorrow night.
It was nice to meet you both.
Keseyim ben burayı.
I was worried it'd be bad here, too.
Ne diyorsun dayı?
Been quiet as usual the past couple days. Old Brecken down the way thinks his mare's gone lame, but that ain't nothing new.
Babasıymış.
I wouldn't have made it back without Chet.
Father dedi de.
Well, I'm glad you took him with you then.
Hmm.
You've brought a couple guests.
Babasıymış. Siz de kimsiniz? Ee, help me.
We just need a little help. We won't stay long.
Good. You're welcome to stay here, but just for the night.
İyi.
I don't run without guests.
Ama bana yardım edersin diyor. İşte.
So it's just you and your daughter then.
Küçük kızları da severim diyor.
Oh, not his daughter. He's the babysitter.
Sapık mısın lan o küçüğü?
Honey, do you know this man?
Yes.
Seni gebertirim.
Okay, then. Well, looks like you hurt your leg pretty bad there.
Aynen.
Uh, yeah. Not feeling so good.
Isıramadım oğlum. Sizin bu muhabbetlerinizden bakın çok bıktım.
I can explain.
Kaza mı yapamıyorum?
Sean, run in and check on your sister. You take a seat up on the porch and I'll go see what I have.
Yeah. Tabii ki evimi ziyarete gelebilirsiniz. Oturmanız yeterli. Sizinle bir şey konuşacağım diyor.
Let's have a look. Yeah, this is swollen to hell.
Could be worse.
That's what it sounds like. Seems like things got awful bad in the cities. What did you say your name was?
Yeah.
It's Lee.
Nice to meet you, Lee. I'm Hershel Greene.
Hmm.
How'd this happen?
Kaleci.
Car accident.
That's so. Where are you headed before the car accident?
Ya hocam fazla da İngilizce anlatamıyorum ya. Atlanta.
I was getting out of Atlanta.
The news says stay.
Yalan söylüyorsun.
Well, that's a mistake.
Hayır söylemiyorum.
Hit a guy. One of those things you can hear on the road.
Sadece kızımı düşünüyorum.
Who are you with, the girl?
I was with a police officer.
O polis ofis.
He was giving me a ride.
Senden korktu diyor galiba.
Awful nice of him.
I'm an awful nice guy.
House is full up with mine.
Ay muhabbetten ne uzun bekleyin.
We got another.
Shit hitting the fan.
Seni gebertirim.
I don't think anyone knows how big it is yet.
I wouldn't worry too much.
I want you.
We're pretty far from the city. Seems like that's where it's the worst.
Ben satılık mıyım?
Yeah. Stuff like that doesn't happen around here, Sean.
Ya.
Dad, I'm serious. Lee, come on.
Kes sen.
Tell him what you saw out there, man.
Tanrı misafirine böyle mi gösteriyorsun? Gontlove.
Watched a man let himself get run over without blinking an eye.
Gideriz zaten.
Well, do what you think you should. We got plenty of chores as it is.
Hayır, burada kalmanızı istiyorum.
Lee and those folks in the barn can help out in the morning. We gotta do it.
Bu da iyi de bu kötü.
Really.
I already said okay.
Ha.
Well, I'm all done here. It should start to feel better tomorrow.
Here, buraya geleceksin ve burada duracaksınız.
Thanks.
Başka çareniz yok.
If it gets hot or the swelling doesn't go down, you're probably dealing with an infection.
Ve kendine dikkat et. Bana yardım edeceksin.
What do we do then?
We'll probably just have to shoot you.
Problemi çözene kadar. Seni de gebertirim.
We'll clean it, redress it, and you'll be fine.
Yemek yemek istemem.
Okay, that'd be preferable.
Tamamdır. No problem dedi.
There's blankets and such in the barn. We'll be seeing you bright and early. Come tomorrow, which way you think you're headed?
on yıl bekleyeceğiz herhalde onunla konuşmasını.
Towards Macon, I suppose.
Yes. O kıza dokunma.
All right then.
Oh harika dedi. Beni buraya yatırırsa işimiz büyük. Ama ebenin ama.
It smells like...
Ben buraya geçeyim. Aga be.
How far is Savannah?
Sen benim artık babamsın diyor.
Oh, okay.
Oyun grafikleri kötü, hikayesi çok hoşuma gitti. Üzüldüm la. Cidden üzüldüm.
I love you, baby.
I love you. Oy. Rüyalar geliyor. Karısını kaybetmiş bu. Hikayesini öyle yazıyoruz çünkü. Karısını kaybetmiş.
Hey, get up.
Uyan.
I'm itchy.
Well, you slept in a barn, little lady. Lucky you don't have spiders in your hair.
Bana yardım edin diyor.
But I bet your daddy scared them all away, huh?
Seni gebertirim ben ha.
Not her dad. Name's Lee.
I'm Kenny.
Dad, we're in the middle of a fence. There's a tractor and everything.
Çocuğuma yavşarsa sana yavşarım.
We better get going, or we won't hear the end of it.
Hı hı.
That's my boy, Ken Junior We call him Duck, though.
Ben de seni çok seviyorum.
Doc?
Yeah, nothing bothers him.
Duck köpekti galiba.
Water off a duck's back, you know?
That's a valuable trait lately.
No kidding. And frankly, I think it's because he's dumb as a bag of hammers.
Baksana işte baba gibi bakar. Nasıl elini tutuyor.
Dad!
But he makes up for it with enthusiasm.
Dad. Bekle oğlum. Hmm.
The word is you were on your way to Macon.
Çocuğuma yavşama seni
My family's from there.
Well, Macon's on the way, and personally, I'd appreciate the company of a guy who can knock a couple of heads together if he has to.
gebertirim vallahi. <laughs> İyi muhabbet ederler diyor karşıdaki yaşlı. Ama sen bana yardım edeceksin diyor. Sure diyelim.
Sure, we'll tag along.
It's a plan, then. Honey, Duck, this is Lee.
Hadi başlayalım.
And, uh, what's the girl's name?
Clementine.
Bir iki saniye durdum kulaklığı düzeltmem.
Clementine.
Faster we get this fence up, the better.
İşte bak ben bu çocuğu geberteceğim.
I want to build a fence.
Yeah? Well, I need a good foreman.
Evet senin arkadaş.
You can sit on the tractor and yell at me whenever I take a water break.
On the tractor? Cool!
Traktör.
Duck and I will hop to it.
Aynen. Tamam ben bekleyeyim.
The fucker in about two seconds.
Herkesin bir hikayesi var evde.
Christ.
Seninki ne diyor?
Just lucky I was there.
Benim hikayem ailem ve çocuklarımı korumak ve herkese yardım etmek.
We saw a lot of bodies before we stumbled upon Hershel's. We're a tough family, Lee. Ain't nothing can faze us.
Family. Ailem her şeyim. Exit.
See you.
See you. Ha şuraya gidelim bak gel. Pikachu. Çocuk zaten iyiydi. Kadının yanında duruyor zaten.
You know how to drive it?
Sure don't. I can give you a hell of a critique of the U S Farm Bill, though.
I'm good.
Do you, uh, think this thing will keep 'em out?
Not yet. I'm planning on coming back through on a fortification pass, if you will. We'll lock this place up good.
Halledersen iyi mi olur dedi.
Sean's still working on that fence. Sean's still working on that fence.
Hey, Lee.
Ne?
Need a hand?
That'd be great. If you could cut those two bys to length, that'd sure speed things up.
Babamı seviyorum ama merak ki korkuyoruz. Testereye git diyor bir de. Kes diyor.
My dad doesn't know how bad it is.
No, he doesn't.
I saw a guy in Atlanta kill a kid.
No, her şey için değil.
A boy.
Özlüyor musun hayatını?
Just shot him right in the face.
Nasıl yani?
Damn.
Değil.
Oh, shit, damn. He didn't even hesitate.
Kahretsin.
He just turned, put the barrel of the gun right between the kid's eyes, and pulled the trigger.
Yeah.
You don't see things like that.
Seni seviyorum.
It's not like in the movies.
Evet, babam iyi bir.
They don't fall like you think.
No.
Did you have to do it?
Do what?
Kill. Have you had to off one yet?
Okey, getir onları.
Oh, uh...
Bunu bilmiyorum.
It's cool. Don't worry about it. I'm just glad we're getting this fence built. Dad just wants to keep the family safe and thinks inviting people in is a bigger threat than whatever's out there.
Bazı yerlerde susmak daha iyi. Ya.
How about yours?
Dikkat et kendine. Ben bekleteyim buraya bir aksiyon.
How's your family?
Evet, heyecan oluyor.
Go! I'll get my gun.
Koş. Tamam oh be. İki dakikada bekliyorum. Silah getir yavrum. Silah getir. Zombi. Hayır. Hadi. Bana seçim yaptı mı? Bu. Bırak. Bırak lan. Bırak şunu. Tamam. Diğeri. Diğeri. Vur. Vur amına. Tamam. Diğeri. Sağdakine bak.
Get this tractor off of me! Please, help me, please!
Sağdakine bak. Sağdakine bak dedim. Eyvah. Çocuğu öldü. Bilsin kurtarabilirdi. Ben de yardım ettim. Benim yüzümden olmadı, bana suç atma, gebertirim seni.
Get out.
Git.
Get the fuck out of here!
Git buradan. Ben ne yap?
Sorry. Sorry?
Bana niye yardım etmedin?
My son is alive. You don't get to be sorry.
Çocuğumu niye kurtarmadın?
And you, you didn't even try to help.
İtiyorsun. Gidiyorsun buradan. I am sorry.
I'm sorry. Look at him. Sorry is no damn good.
Sorry'miş. Benim çocuğum öldü.
Please, just go. Get out and never come back.
Gidin. Çocuğum öldü. Gidelim. İstediğimiz
Got that ride to Macon if you want it.
gidebilirsiniz. Daha ne yapayım abi? Çocuğu kurtardım işte. Yani yapacak bir şeyim yoktu. Durdurayım şunu. Çocuk mu ölseydi yani? Ben kurtarabilecekleri kurtarmak zorunda kaldım. Bizi kovdu evinden, gidin buradan dedi de yapacak bir şey yok.
Well, this is as far as we're
And it's far enough.
Ya ya çocuğu kurtaracaktım ya da adamı kurtaracaktım. Ben çocuğu seçtim ya, ne yapayım. Adam her türlü ölecek zaten. Alta sıkışmıştı. Evden kovdu bizi. Neyse lan burada durduralım yeter. Diğer bölümlerde de yarın devam edelim. Okul var ama erken uyanmam lazım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye.